Selam. Bugün size geçen Shorts'ta da attığım Shein alışverişimi göstereceğim. Aldığım kıyafetleri aynı zamanda deneyeceğim. Onları son kısma da ekleyebilirim ya da aralara da ekleyebilirim denedikçe. Sitedeki fotoğraflarını da eklemeye çalışacağım. Bu arada arada bunu çalıştırmak istiyorum. Bunu ebebekten aldım. Baya güzel. Işıklı da. Bakayım şöyle. Dur. Böyle. Ayçiçeği gibi. Baya bunu bana soran insan oldu yani. Ay. Şöyle son bir serinleyeyim. Antalya'ya gitmiştik. Oraya gitmeden aldım. Full bunu kullandım. Ve cidden yolda bana sordular yani. Şimdi alışverişimize geçelim. İlk elimize ne gelirse. Göstereyim şöyle bir paketini. Bu arada kocaman. <laughs> Gerçekten büyük. Kaç? otuz parça var galiba. Ne kadar verdim? üç bin lira verdim. Gümrük de dokuz yüz yetmiş tuttu. Zaten P T T'nin sitesinden böyle sorgulayınca görebiliyorsun gümrük ne kadar gelecek. Ben de ona göre bankadan nakit çektim. Diğer detayları videonun sonunda anlatayım. Alışverişe geçeyim. Bu arada bu üstümdekini de Shein'den almıştım. Bir önceki alışverişimden. İlk alışverişimi dört ay önce yapmıştım. Yine dayanamayıp yaptım. Şöyle bir telefon kılıfı aldım. Bakın böyle aynalı, şeyli, çok tatlı çiçekli. Üstünde de iPhone on bir diye yazıyor. Zaten iPhone on bir model olarak seçmiştim. Ama şey, kamerası bu şekilde. Keşke böyle lenslerin etrafında kaplayacak şekilde olsaydı. Bunu bilmiyordum yani. Telefon kılıfı bakarken şöyle, ben de başta bir bilmiyordum. Dedim iPhone on bir için telefon kılıfım yok. Böyle çok seçenek karşıma çıkmıyor. Meğer çoğu kılıfın işte renk kodu seçer gibi telefon modelini seçebiliyorsun. Bir diğer kılıfım. Bir önceki alışverişimde hiç kılıf almamıştım. Onda biraz şeydim, e, amatördüm. Pek bir şey bilmiyordum. Bir de cidden sitede çok fazla şey var. İnsanın kafası karışıyor. Bu sefer ama kılıflarda aldım. Bu çok tatlı. Bunu çok beğenerek aldım. Böyle takılacağım. Artık ben ışıl ışılım. Buramda inciler. Artık hayat böyle ışıl ışıl. Yalnız fark ettim ki yaşım büyüdükçe ışıl ışıl şeyleri, altınları sevmeye başladım. Eskiden böyle ıı derdim. Hep sade isterdim. Bir elbisemiz var. Burada bunların paketleri çok iyi oluyor. Ben bunların birkaç tanesini tutmuştum. Yine öyle yapacağım. Seyahate gittiğimde valize böyle bir şeyleri toparlarken iyi oluyor. Terlikleri koyuyorum. İşte cilt bakım ürünlerini koyuyorum. Kilitli güzel. Aa, bu elbisem. Kumaşı çok güzelmiş. Böyle ince şey dokulu kumaş görüyorsunuz zaten. Böyle bir elbise. Boyundan bağlamalı. Bakalım. Bunları deneyip göstereceğim zaten. Ay bu çok güzel. Bu böyle üst. Arkadan böyle kurdele yapılıp bağlanıyor. Bence çok güzel bir üst. Okullar da açılıyor. Giyerim artık. <laughs> Kombin yapmak için okulların açılmasını bekliyorum. Evet, okul için beni bu cidden motive eden bir şey. Başka nerede kombinlerimi göstereceğim her gün.
Böyle bir elbise. Bir de çok güzel. Böyle bir iki binler vibe'ı var. Bu arada dur kumaşını da göstereyim. İçi astarlı siyah, üstü de böyle tül. Çoğu e, şey bu arada, hani Shein deyince işte ucuz Çin'den geliyor, uyduruk olabilir mi diye bir insan endişe edebiliyor ama başka da elbise almıştım. Yine astarlı çıkmıştı, gayet güzeldi. Hiç iç çamaşır bile giymeden giyilebiliyor. Üst kısımda da belli olmuyor ve beyaz bir elbise. Çorap galiba bu. Evet. Böyle puantiyeli çorap. Siyah. Şuradan bak kaçmış. Şurada ufak bir. Neyse başka bir yerinde yok bir şey. Bayağı ince çünkü. Ya çoraplar normalde burada çok pahalı. Orada bayağı uygundu. Böyle özellikle hani farklı modeldeki çoraplar pahalı oluyor ya. Dedim alayım. Bir çantamız geliyor. Hmm, bunu çok beğenemedim. Bakayım bir düzelteyim şunu. Ben bunu nasıl düzelteceğim? Böyle işte şey. Muhtemelen gerçekten içi boş olduğu için de bana böyle şey gelebilir. Şöyle bakacağız aynen. Şöyle biraz içini dolu gibi yapayım. Şöyle güzel aslında. Hmm, şey kumaşı gibi. Hani Chanel takımlar oluyor ya. Tüvit kumaş mı deniyor? Öyle bir şey. O tarz. Zaten dedim ki hani kışın açık renk kabanlarla güzel olur. Beğendim alayım dedim. Ama burası nasıl çözeceğim acaba? Bir de dediğim gibi ya şu an içi boş geldiği için, şuraları katlandığı için çok da göze güzel gelmiyor. Ama aslında güzel. Ya normal örgü. Böyle içinde altınlar da var. Şurasını bir de tabii çözebilmem lazım. Onu nasıl çözeceğim hiç bilmiyorum yani. Neyse geçeyim bunu, çok vakit kaybetmiyorum bununla. Yine bir çorap. Bu sefer beyaz bir çorap. Çok tatlı buldum bunu. Bakın böyle şeyli, kurdeleli desenli, çok güzel. Dediğim gibi Türkiye'de bunlar çok gereksiz pahalı oluyor. Çok her yerde de olmuyor. O yüzden alayım dedim. Ne kadar almıştım hatırlamıyorum, yazarım. Pembeli pembeli böyle güzel bir kombinle çok tatlı olur. Aa bu. Bu, bunu da çok beğenmiştim. Böyle umarım kupları güzel tam oturur. Büyük şey kalmaz. Bu şekilde geliyor. Arkadan da böyle bağlanıyor. Bence çok şık, güzel. Şuraları tülmüş. Tül olmasını beklemiyordum. Aynı kumaştır gibi geliyordu. Ha ama zaten buranın da üstünde tül var. Yine böyle astar üstüne tül gibi. Aynen çift kat kumaş. Bence çorapları denememe gerek yok. Boşu boşuna uğraşmayayım şu an. Çok sıcak cidden. Toka. Tokayı çok beğenmiştim. Böyle çiçekli, çok güzel. Dur saçımı da göstereyim. Şöyle göstereyim. Umarım gözükmüştür. Gözüktüğünü ümit ediyorum. Her yerimden şu an bir poşet paket çıkıyor. Bakın böyle tatlış. Ay ezan molası. Ufak bir ezan molası verdik. Umarım açı çok değişmemiştir. Bu arada internetten de bakınca hatırladım. Sonradan dedim acaba böyle bir şey olabilir mi? Buraları düğümlü olduğu için böyleymiş. Yani bozuk gelmemiş bu şekilde çanta. Böyle çok tatlı değil mi? Aşırı tatlı.
Burası da kurdele gibi. Çok hoş. Bence çok... Sadece ben biraz daha büyüktür diye tahmin ediyordum. Tahminimden küçükmüş yani, şöyle elim kadar. Ama olsun, çok tatlı, kullanırım. Hafif bir deri şey kokusu var ama Trendyol'dan aldığınız ucuz çantalarda da o koku oluyor. Sonra yine bir çorap. O beyaz kurdelelinin beyaz kurdeleli olan çorabın siyah hali. Bu da bence çok tatlı. Bu arada bir kurdeleye merak salmışım. Zaten gerçi bu ara popüler oldu bayağı. Bakalım bundan ne çıkacak. O çok gerekli şeyin olduğunu düşünüyorum. Evet. Çok gerekli bir şey bu. Aa, bu böyleliymiş, yapışkanlı. Bu ne biliyor musunuz? Ufak böyle bir vazoda çiçek. Araba süsü. <laughs> Evet, araba süsü aldım. Başka da araba süsü aldım, göstereceğim. Bence çok tatlı. Ee, şimdi araba süsü alarak arabayı manifestliyorum. Hani şu an kendime ait bir arabam varmış ve hediye süs alıyormuşum. Böyle de yapışkanlıkları çıkıyor. Ben bunların direkt takılabilir bir şekilde geliyor sandım ama değilmiş. Yapışkanıyla yapıştırarak oluyor. Böyle klimaya takıyorlardı işte, bir yerlere takıyorlar. Arabada çok hoş duruyor bence. Şu yapışkanlarını kaybetmemeliyim. Gerçi en kötü çift taraflı bant kullanırım da olsun. Bence çok güzel. Arkadaşlarım bunu almak istememle dalga geçtiler. Benim alışverişimde böyle şeylerin olmasıyla ama bence çok güzel. Çok yeterli bir sebep. Aa, bu galiba şey, bunda yorum falan çok azdı. Biraz <laughs> kararsızdım. Bunu denemeyebilirim ya. Kendimi garip hissederim. Ne biliyor musunuz? Kendimi evde prenses hissetmem için bir gecelik. Böyle saten, askılı ve altları böyle <laughs> inanılmaz mantıklı alışverişi. Yalnız enerjim ne kadar değişiyor. Alışveriş ve makyaj videolarında çok daha enerjik oluyorum. Gülüyorum, kahkaha atıyorum. <laughs> Normal böyle daha ciddi konular olunca enerjim çok düşük oluyor. Ben zaten genelde hep iki uçtan birinde olurum. Bence çok güzel. Böyle burasında da fiyankı var. Buraları da yine e, ayarlanabilir askılı. Şimdiden aldım yine çoğu şeyde de hep ayarlanabilir askı var. Gayet ucuz şeylerde de. Bence çok güzel. <laughs> Ama dediğim gibi bunu denemeyeyim ben burada. Yo, normal elbise açıklığında gerçi. Bakarız. Bunu hatırlıyorum. Bu ne biliyor musunuz? E, meme ucu gizleyici. Altılı paket şeklinde aldım ben. Ne kadar aldım? altmış liram neydi? Yine hani Türkiye'dekinden çok daha ucuz olduğu için alayım deneyeyim dedim. İlla kullanılır yani. Ki bana cidden ihtiyaç da oluyor. Ama böyle bir silikon parçası için de burada o kadar para vermek istemiyordum. Altılı böyle uygun buldum. Ah, yine bir araba süsü. Bir şey diyeceğim. Bu çok tatlı bir şey. Siz de hani araba yoksa da manifestlemek için alın. Ama <laughs> Bu ne biliyor musunuz? Dikiz aynası süsü. Aşırı tatlı değil mi? <laughs> Çok güzel. Bayıldım. Nasıl takıyoruz acaba? Takıyoruzdur işte bir şekilde ya. Şöyle düğümleyerek falan. Çok güzel. Çok mutluyum bunu aldığım için. Böyle buraları pomponlu, yanar dönerli. Mükemmel bir şey ya. Bu, bu gerçekten hayatımda en ihtiyacım olan şeydi. Şu an çok mutluyum. Alışveriş yapmak insanı çok mutlu ediyor. Bunlar ne? Bileziklerim. Şıngır şıngır takılacağım. Bakalım, dur takalım hepsini. Ay çok büyük. Ama bilezik yani zaten böyle büyük olur şıngır şıngır. Gümüş şu an bende ne kadar iyi durur bilemiyorum. Biraz bronzlaştığım için bu arada sanki altın daha iyi gidiyor. Böyle. Bence güzel. Sadece biraz büyük. Ama yani pahalı olsa değmez. Mesela ben bir ara böyle birkaç tane çelik bu tarz bilezik aldım. Ve cidden her biri pahalıydı. Yani üç dört tanesini dokuz yüze mi ne aldım. Baktım hep kullanılacak gibi değil. Büyük de geliyor. Ağır da. Bu öyle ağır değil. Muhtemelen çelik olmadığı için gerçi. Öyle tatlış. Şunlar sıkılabilir belki. Ha bak sıkılıyor. Sıkılan var. Şu birkaç tanesi ayarlanabilir model gibi sıkılabiliyor. Aynen. Ama bunlar normal bilezik. Videonun devamında çok ses çıkarmayayım bence. O yüzden çıkaralım. Vedalaşacağız bunlarla şu an. Yine bir üst. Ben bayağı bir şey aldım ya. Uzun bir süre bana alışveriş yapmak yok. Kendimi tutacağım. Ama bu da çok tatlıydı. Bakın böyle pembe bir üst ve burası kalpli. Böyle hmm, boyundan geliyor gibi. Şöyle mi? Böyle aynen. Sırtta çaprazlanıyor. Bence çok tatlı. Evet, normal triko kumaş ama böyle ince bir triko. Umarım iç çok belli etmez. Gerçi düzgün iç çamaşırıyla hallolur ya. Bunlar burada hep böyle farklı satıcılardandı. Ama hepsi bir arada geldi. Hani ek bir daha pahalı olma gibi bir durum olmadı. Zaten kargo da ödemedim ben. Aa, bunu ben ikili almıştım. Ayrı ayrı paketlerde gelmiş. Böyle strapless üst. Şurasında silikon da var. Böyle düğümlü geliyor. Yine tabii uzun yoldan geldi. Şuralardan kırışıklık olduğu için o kadar iyi gözükmeyebilir. Asıl üstümde anlarız bakalım. Bunun bir de lilası vardı. Birazdan çıkar ortaya. Bunu da ikili almıştım. Böyle boyundan geçirmeli üst. Şöyle sırtı açık. Böyle. Bu bayağı ince bir kumaş. İnce bir penye. Ama fena da değil. Sadece beyazı da var. Beyazını da muhtemelen hiç gösterir.
Ama yani bu bayağı ucuzdu ya ikili şekilde. Böyle bir şeylerle basic olarak giyerim dedim. Umarım şu boyun kısmı tam olur. Olmadı bağlayacağız birazcık. Oğlum şeyler resmen unutmuşum. Hey, bu şeydi. Böyle bir üst bu. Ne kadar anlaşılır böyle kare yaka gibi. Güzel bayağı. Bu da yine çok yakmayacak bir kumaş, ince. Muhtemelen polyesterdir gerçi de. Ama bayağı ince yani. Hava aldırır gibi geliyor. Hmm, bunu hatırlıyorum. Bu şort etek. Şöyle şeylere benzettim ben. Tenis etekleri oluyor ya, onlara benziyor. Altı böyle şortlu. Benim antresit pileli vardı. Bir ara Trendyol'da çok popüler olmuştu. Bu sefer de siyah alayım dedim. Bunun da hani ayrı bir duruş var. Daha böyle düzeniyor. Bu da o lacivertin şeyi, lilası. Böyle. Ay ben bunları nasıl deneyeceğim? Bir sürü şey. Bir de tatlı küpeler var böyle. Ekleyeyim dedim sepete. Hoşuma gitti. Ben de tatlı. Denememe gerek yok bence bunu. Normal küpe işte. Böyle pembe bir hırka. Giyince anlaşılır. Şuraları çünkü bağlamalı, böyle kurdele yapacaksın. Ve çok tatlış. Mesela o beyaz kurdeleli çorabım. Bunun altına da böyle beyaz etek ya da pembe etek. Pembe etek çok boğabilir. Öyle bir şey. Altına da o çorap çok tatlış olur. Ama onun için benim açık renk botum yok. Kışın öyle bir eksiğim var. Büyük bir eksiklik. Bir yandan diyorum ama böyle beyaz krem gibi açık bir renktense kahverengi mi alsam acaba, taba rengi. Ama yok, olmaz bununla kahverengi. Beyaz bana çok lazım. <laughs> Bak bir tane daha ihtiyaç çıktı. Kıyafet alışverişi yapmayacağım ama. Ama cidden yıllardır ben hep düşünüyorum hani beyaz bota ihtiyacım var diye böyle açık renk kombinlerde. Aa bak bunun mesela silikonu yokmuş. Bunun kumaşı da bayağı ince. Bunun kalitesi çok daha düşükmüş. Şöyle bir üst düşünün, tamam mı? Böyle böyle boyundan bağlamalı, hani böyle şey atılıyor ya. Böyle kombinle. Ne şey tarzı böyle Y iki K. Y iki K mi diye mi okumalıyım? Ne diye okumalıyım şu an bilmiyorum. Y iki K. <laughs> O tarz. Sonlara yaklaşıyoruz. Bu da böyle bir toka. Yine kurdeleli. Bunu da göstereyim mi? Bence ya da hadi göstereyim. Gözükmüştür umarım. Yine çok önemli ihtiyaçlarımdan. Passenger Princess yazan bir sticker. İşte arabada yan koltuğa oturan kişi için. Yani yan koltuğun aynası için. Bence çok tatlı. Bir tane bileklik. Bu nasıl bir bileklik göstereyim hadi ben size. Böyle ayarlanmalı. Gümüş, kelebek, kelebek diyorum aman. Yine fiyonk. Böyle çok zarif bence, çok güzel.
Mesela şeylerle, abiyelerle böyle önemli bir günde de güzel durur diye düşünüyorum. Bayağı şık duruyor. Bence bu da önemli bir ihtiyaç. Bu ne biliyor musunuz? Bir güdü gibi bir yapıda. Şöyle mesela şöyle yapacak. Ah, İnanmıyorum. Evet, bu çok uydurukmuş. <laughs> Neyse, takılır belki. Ya işte şey için. <laughs> Saçın şu önünün hacimli durması için. Mesela kururken hani bunu takacaksın. Böyle şey duracak. Allah kahretsin. <laughs> Fail. <laughs> Dehşet bir fail oldum. Bu bayağı uydurukmuş. Bunu almayın. Belki yapabilirim ama neyse. Ya bence mantıken çok işe yarar. İşlevsel olmalıydı. Ama biraz daha düzgün yapsalarmış. Bu ne böyle? İlk şeyde ayrıldı. İnanamıyorum yani. Belki takılır ya, hani bir yeri kırılmadı, bir şey olmadı da sadece çıktı. Şimdi deneme kısmına geçiyorum. İlk şu beyazı denedim. Bence gayet güzel duruyor. Böyle çok hiç belli ettiğini düşünmüyorum. Yani kumaşı çünkü cidden ince. Hiç belli eder diye düşünmüştüm. Şöyle göstereyim. Ay şurasını düzeltememişim. Neyse, ufak şeyleri geçelim. Bence çok güzel duruyor. Ay çok hoşuma gitti bu. Bunun üstüne de hemen pembe hırkayı deneyelim. Öyle düşündüm. Beyaz da güzel gösterir kendine. Kuzenim de aslında böyle şeyler beğeniyor. Aklımda olsaydı ona da alırdım. Bu da böyle bir üst. Kolları biraz bana uzun geldi ama çok doğal. Bana her şeyin kolu uzun geliyor. Her şeyin boyu uzun geliyor. Ben cidden kısayım. Buna bugün e, tanışıyorsunuz. Yani aslında zaten alırken de ben kararsız kalmıştım. Ama yo, güzel de. Çok sadece her zaman kullanacağım tarzda bir şey değil. Biraz farklı geldi. Bunu medium beden almışım. Aa, ben niye bunu medium almışım ki? Allah Allah. Small alsaymışım aslında. Kolları o kadar uzun gelmezmiş. Bunu X small almışım. Ki mantıklı yapmışım. Zaten şey hesap ettim. Dedim ki small alırsam bu kısım uzun gelebilir. Böyle tam oldu. Small alsam biraz uzun gelirdi. Yani aslında boyunuz kısaysa. Mesela benim boyum kısa ama öyle aşırı da zayıf değilim. Her zaman X small almam göz kısmından dar gelebiliyor ama bunda dedim ki burası uzun gelir diğer türlü. Bunu da deneyeyim hadi. Bu da böyle oldu. Bence çok güzel oldu. Başta bir dedim kumaşları çok ince, kötü mü acaba, ama çok hoşuma gitti duruşu. Bayıldım. Bu üstü göstereyim. Böyle çok tatlış bence. Bunu small almışım. Aslında X small alabilirmişim. Bayağı bol şeydi. Yani daha iyi sıkardı. Gerçi bilemiyorum. Belki de o zaman sıksa şöyle şuradan fışkırabilirdi etler. O zaman da kötü duruyor cidden. Ama bilemedim yani. Bir küçük beden de olabilirmiş. Tatlış ama sevdim. Lacivertini bence denemeyeyim. Yani aynı model. Böyle bunu lacivert düşünün. Gayet güzel bir üst. Böyle şeylerle de hani şık bir şekilde de giyilebilir. Kumaş pantolon üstüne ceket.
Bu da böyle bir üst. Şöyle tutmadım. Bunun burasında bu arada silikon bir şey yok. Böyle kalbi bunun şeyliymiş bu arada. Taşlıymış, parlak. Onu fark etmemiştim. Arkası da böyle çapraz geliyor. Gayet güzel. Bunu da sanki bir beden küçük alabilirmişim. Böyle buraları bol durdu, anladınız mı? Daha yani üstte de oturabilirdi. Şöyle eteğimizi de göstereyim. Aynen gözüküyor bence. Odama, her şeyime şu an çok hakimsiniz. Hayatımı çok göz önüne sermiş hissediyorum. <laughs> Yalnız sanki kitleler beni takip ediyor ama olsun. Böyle, böyle kapaklı. Tatlış bir etek, güzel. Baya ince bu arada. Hiç öyle yakacak gibi değil. Sevdim yani, çok rahat. Araya klip. <laughs> Oh, bu elbiseyi ben çok sevdim. Bence boyu çok ideal. Dizimin tam üstüne geliyor. Keşke biraz böyle zıplayabilsem. Üstüme tam oturdu bu arada bu bölgeme vesaire. Buraya tam da gayet güzel oldu. Zaten şurada hani fırfırı var. O yüzden bol gibi durabilir. Askılarını da ayarladım. Şık da hani. Hmm. Nerede giyilir? Giyilir yani öyle aşırı yakınımın olmayan bir düğünde falan. Gerçi ben hiç düğüne gitmem ki. Anca çok yakın olduğunda mecburen giderim. Şimdi sıra kırmızı elbisemize geldi. Bu arada çoğu elbisede astar oluyor dedim ama bunda astar yok. Bayağı ince yani. Ama güzel. Sadece aşırı kaliteli değil yani. Mesela o yeşil elbise cidden böyle çift kat güzeldi kalitesi. Bu bayağı ince bir kumaş. Boyunu da göstereyim. Benim böyle tam dizime doğru geliyor yine. Güzel ama yani çok her şeyi de meydana çıkarıyor. <laughs> Öyle. Ama güzel. Kırmızı kırmızı. Beğendim. Belki hani astar dikilebilir. Ama yani böyle de gerçi yazın çok rahat günlük kullanılır. Astar dikerse beni bayar. Ay bir ara ben bedenleri söylüyordum. Yine unuttum ve giydim şu an mesela bunu. Çok güzel duruyor. Biraz daha uzun olsa çok aşağıda olacakmış. Çok güzel, çok şık duruyor bence. Bu yaka detayı çok hoşuma gidiyor son zamanlarda. O yüzden aldım. Çok güzel bence. Yine bu da hani çok şık bir şekilde giyilir zaten ama tül olduğu için. Tül değil aslında, yok. İnce bir kumaş ama öyle tülümsü de hani dokusu. Ay bakmaktan kendimi alamıyorum. Çok hoş duruyor. Böyle şey hani elbise üstü gibi duruyor sanki böyle. Şu an altımda siyah şort olunca sanki bu bir şık bir elbiseymiş. Bu istediğim gibi aslında. Görüntüsü, tarzı çok hoş. Şöyle göstereyim şeyli ama bana şu kısımdan biraz bir alınması lazım. Bunun en küçük bedeni small'du. Tahmin ettim böyle olacağını ya. Dediğim gibi ben cidden boyum kısa. Ya da şöyle, şöyle falan aldırmak lazım. Yok. En mantıklısı şöyle almak. Yoksa gayet güzel. Böyle kumaşını görebiliyor musunuz? İnce, çok güzel. Pütür, nasıl diyeyim, dokulu kumaş gibi ama böyle incecik. Sanki keten havası veriyor. Keten hissiyatı ama keten değil kesinlikle tabii. Güzel ama.
Yani benden işte benim kadar minyon değilseniz yoksa olur gayet small benim. Bence ben minyon olduğum için bana bir tık şuralardan sıkıntı oldu. Bu da böyle bir üst. Güzel ama aşırı da bayılmadım. Çünkü kumaşı çok ince. Böyle iç çamaşırı çok belli ediyor. Yani ona göre bir şey giymek lazım ya da. Aşırı bayılmadım. Yoksa hani en severek aldıklarımdan da. Ya da bilmiyorum, bu tarz bir bana farklı oldu. Hani başkalarında görünce çok hoşuma gidiyordu. Çok beğeniyordum ama kendime bir sanki olduramadım. Şöyle falan atsam. Böyle sanki daha iyi. Aslında güzel ya. Yok, güzel. Farklı bir şey. Sevdim bir yandan da. Sadece çok ince, yani göbek falan çok ortada olur. Her şey çok ortaya dökecek bir kıyafet. Öyle bir materyali var. Gerçi ben zaten alırken hiç materyallerine dikkat etmedim açıkçası. Ay nefes nefese kaldım. Burada benim her göbüşü gösteriyor dediğimde böyle <laughs> yapmam. Hmm, ay güzel de oldu gerçi. Bir şeyi hatırlattı bana. Ee, neydi o kızın adı? Serena Van der Woodsen. O da böyle fularlar, işte kolyeler takıyordu. Öyle o aklıma geldi. <clears throat> Oh, sonunda son parçamız. Gayet güzel. Çok hoşuma gitti. Şöyle sırtı da çok hoş. Bağlamalı. Tek sıkıntı yani bence kulpu fazla büyük. Sanki böyle karnıma kadar geldi. Ya da crop olduğu için de öyle hissettirmiş olabilir. Hani buradan sonra çok az bir pay kalıyor ya. Öyle. Ama yine hani şık, güzel bir parça. Beğendim. Saçım da kabardı. Ay çok yorucuymuş böyle her şey denemeli video. Çok fazla ürün vardı cidden. Şurada bir yığıntı oluştu ama onu görmezden geliyoruz. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Bu arada cidden yorucu bir videoydu. Şöyle oluyor bir de video çekerken. Çok her yeri açamıyorum. Havalanamıyor. Bir cihazla çalıştıramıyorum. Çok sesi etkiliyor. O yüzden cidden zor oluyor. Emek veriyorum gerçekten de. Alışveriş kısmından bahsedelim. Şöyle dediğim gibi benim alışverişim üç bin lira tuttu. üç bin yirmi lira hatta küsuratıyla. Kuponlar oluyor. Kuponları kullandım. Onlar bayağı indirim uyguladı. Kaç? yüzde yirmilik falan kupon uygulamışımdır. Puan biriktirebilirsiniz. Puanlar da yine ücretten düşüyor en son. Ben çok puan biriktirmemiştim. Zaten puanların bir de süresi oluyor. Daha önce birikenlerin de süresi geçmişti. Çok da açıkçası sallamadım. Ama ona dikkat edebilirsiniz. Özellikle şeye dikkat edin. Mesela bu alışverişi yaptım. Değerlendirme yapınca, fotoğraf yükleyince sana puan geliyor. Ama şimdiden yaparsam atıyorum bir sonraki alışverişim daha sonra olursa o zamana kadar puanlarım gider. O yüzden değerlendirmeyi alışveriş yapmadan önce bir öncekininkini yapmak daha mantıklı. Bir de mini oyunlar vesaire oluyor. Ay biraz nefes nefeseyim. Rahatsız ediciyse kusura bakmayın, cidden yoruldum. Değiştir çıkar. Gümrüğe takılma sorunu yaşamadım. Benimki dokuz günde geldi. Bir önceki alışverişim iki haftada gelmişti. Onda çok daha az ürün vardı. Gümrük yüzde otuz geldi.
Zaten genelde yüzde otuz oluyor ama yeni düzenleme yapılıyor olabilir. Yani öyle bir şeyler duydum. O yüzden hani benim şu an verdiğim bilgi birkaç gün sonra bile geçersiz olabilir. Yani buna yapacak bir şey yok. Sürekli yürürlükteki şeyler değişiyor malum. En başta ben bilmiyordum vergi kısmına nereden bakılacağına. Ona şuradan bakabiliyorsunuz. Shein'den alışveriş yaptığında sana bir sipariş numarası gibi bir kod oluyor kargo kısmına geçtiğinde. Oradaki kargo linkine tıkladığında işte o kodu giriyorsun. Sana gösteriyor nerede ürünün. Ama oradan çıkan site bunun yurt dışı ayağı ve ilk sipariş verdiğinde o numarayı P T T'ye girdiğinde çıkmıyor. Yani hiçbir şey gözükmüyor, seni bekletiyor. O kodu Türkiye'ye vardıktan sonra girmen gerekiyor P T T sitesine. Oradan girdiğinde gözüküyor işte ürün alındı gibi bilmem ne bir şeyler. Aşamaları gözüküyor işte transfer aşamasında, dağıtımda vesaire diye. Ve orada ücretler kısmı var. Ona bastığınızda da ne kadar vergi ödeyeceğiniz gözüküyor. Kapıda nakit ödeniyor. Başka bir yöntem yok diye biliyorum. Araştırmıştım da ben. Gümrükle ilgili hani yasal bilgilerin yazdığı bir yerde de yurt dışı alışverişlerinde P T T görevlisine kapıda ödeme yapıldığı yazıyordu. <clears throat> Sonra başka ne var? Dediğim gibi çok beklemedim kargo. Gümrüğe ne takılır, ne olur çok bilgim yok. Ben şu ana dek bir sıkıntı yaşamadım. Muhtemelen hani satış yapacağınız belli gibi bir alışverişte de takılabilir. Hani aynı üründen bir sürü aldıysanız mantıken. Yorumlara dikkat edin. Özellikle görsel yorumlara. Daha önce hiç iade yapmadım. Muhtemelen iade yani biraz uğraştırır. Hiç o şeye girişmedim açıkçası. Ne olur ne olmaz kartınızı kaydetmeyin. Zaten üç D güvenlik olmuyor. Kartınızdan direkt tümünü hiç S M S gelmeden çekiyor. Ne olur ne olmaz bence şey yapmayın, kaydetmeyin. Bu arada mesela benim önceki alışverişimde P T T'den bana S M S gelmişti. Kargonuz dağıtıma çıktı. Bugün işte şu kodla alabilirsiniz tarzı bir şey. Ama bu sefer bana öyle bir S M S gelmedi. Ben P T T'nin kargo takip kısmından bakarak bilgi sahibi olabildim bugün dağıtılacağına dair. Bildiğim kadarıyla iki bin dokuz yüz üzerine kargo ücreti ödenmiyor. Benimki üç bin olduğu için ben kargo ücreti ödemedim. Kargo ücreti de gerçi çok yüksek bir rakamdı. yüz otuz mu neydi ama yani öyle ödemedim. Bir parça daha almış oldum. Bir şey sigortası gibi otuz liralık bir ödeme yapıyorsunuz. O zaten otomatik işaretli oluyor. Bence onu hiç ellemeyin. Yani ne olur ne olmaz bir sıkıntı olursa muhatabınız olsun. Öyle zaten ufak bir meblağ. Cidden emek verdiğim bir video oldu. <laughs> Çok ter içinde kaldım. Genel olarak da videolarıma emek veriyorum elimden geldiğince. O yüzden videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarda sorularınızı yine belirtebilirsiniz. Benim aklıma gelmeyen bir şey olduysa yardımcı olmaya çalışırım. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.